Arkadaşlar, günü bitirmeden yine Marco ile beraber, Marco'nun bir takım sıkıntıları var. <laughs> Şeye geldik yine, takocuya geldik ve burada da taco hazırlıyorlar. Hola. Hazırlayış bu şekilde. Burada şey var, soğan var, cilantro var. Şey var, salsa var farklı şekilde. Burada da yağları karıştırıyor. Soğan da var. Böyle abimiz bunu hazırlıyor. Burası da böyle küçük bir dükkan. 5 tane taco 60 lira karşılığında. ¿Qué es esto?
Los palitos. ¿Le pongo?
Ah, palito.
Ajá.
Es una verdura?
Ajá.
Ah. Bu Marco'nun sipariş ettiği.
Es el mismo de 80, ¿no?
Marco'nun yemeği hazır.
Oh my God.
<laughs> Marco domuzu karıştırdı. Et var.
Gracias.
Yanında tortilla ekmeği de var. Hungry?
Very, very.
Very hungry. Benimki de hazırlanıyor. Videomuzu böyle kapatıyoruz. Meksika'da bol bol taco yiyoruz. Hem uygun hem tadı güzel. Bir de Meksika'dan çıktığımızda bunu yiyemeyeceğiz yani. Bu da doğruya doğru. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyeceğim. Olmayacak. Tadına da bakacağız. Burada da şeyimiz geldi. Salsamız geldi. Şöyle göstereyim size salsayı arkadaşlar. Bu bayağı bildiğimiz acı. Bildiğimiz acı derken yani pul biberle kıyaslanamaz. Pul biberinin en acılı halinden de daha acı. Çünkü habanero'dan çoğu zaman yapıyorlar. Habanero biberi güzel bir tat veriyor. Böyle bu kahverengi olanı. Bunun bir de yeşillisi var. Avokadolusu var. Çeşit çeşit salsalar var burada. Meksika'da. Her yediğimiz salsada oraya has oluyor. Yani hep hiçbir yerde aynı salsayı iki kez yediğime denk gelmedim yani. Bu aynısı taco için de geçerli. Gracias.
60 pesos. It's a nice one.
I asked about this one and they put also to you.
What is that? Ah, the
Panadito or what is it? Aloe vera?
I know, es lo de cactus.
<laughs> Aloe vera'ya benziyor arkadaşlar.
A cactus.
Kaktüse, ha kaktüs, kaktüsmüş. Kaktüs bitkisiymiş. Böyle geldi etimiz. 3 tanesi etin 3 tanesi bacak kısmından. Burada çok meşhur, tadı da çok değişik. Hiç bundan benzer bir et yemedim. 2 tanesi de normal bildiğimiz dana eti. Bu üçü bacak kısmından. Meksikalılar bunu çok seviyor. Evet. Hemen şuraya koyalım.
Gracias. ¿Cómo se llama este? Recuérdame.
Nopal.
Nopal, nopal, nopal.
Nopal.
Yeah.
Nopalmiş ismi. Kaktüs değil mi?
Cactus, sí, es un tipo de cactus.
Ha, kaktüs. Evet. Kaktüs çeşidi. Niye durmuyor? Böyle tabağımız önümüzde. Yemeğimize başlıyoruz. Biz şöyle acıdan döküyoruz bu salsadan. Yanında soğan da var. Şöyle. Kaktüs de var. Limon da var. Yeşil limon. Meksikalıların olmazsa olmazı. Kenardan yiyoruz. Çok acı ama çok güzel. Çok tatlı. <laughs>
It's not something that makes me crazy, this one, but let's see now. How's it?
I didn't try. Hemen şunu deneyeceğiz arkadaşlar. Kaktüsü. Not good. Sweet.
Untasty.
Gumi. Gumi gibi, yani şey gibi, plastik gibi bir tadı var. Böyle bir de acı döküp yiyeceğim. Çok ilginç. Acıyla gidiyor. Fasulye gibi ya. Fasulye gibi arkadaşlar. Yani tadını merak ediyorsanız fasulyenin biraz tuhaf tatlısını düşünün. Bir daha alır mıyım? Yok. Ekşili. Güzel güzel. Ama bir daha yer miyim? O ayrı mesele. Limonumuzu sıkalım. Olmazsa olmaz. Yeşil limon. O suyu bayağı bozmuş. Böyle takomuzu bu iki ekmekle yapıyor bak. Bazı yerler 3, bazıları 2. Bir tane de soğandan. Şöyle de bir bilgi vereyim. Suadero eti, hani bacak kısmından dedim. Çok yağlı bir kısımdan. Normalde ben yağlı eti hiç sevmem. Beni bilen bilir. Ama çok iyi. Marco da tabakta sipariş etti. Şöyle göstereyim. Çatalla yiyor.
Amazing. Mm.
I discovered I never put lemon, but if you put lemon, the meat will have a very nice taste. Pieces of lemon,
Limon.
and cilantro and onion.
Mesela her yere limonu döktü. Arkadaşlar iki tane daha sipariş ettim. Ve yanında da böyle tripa diye dananın bir organı var. Neresi olduğunu biz de bilmiyoruz. Marco çok güzel diyor buna.
It's good.
It's good. It's good Marco. Marco'ya güvendim.
I tried it twice and it is delicious. Once I wanted to take the table with everything for me.
Yani hep bütün masayı almak istedim diyor bak. Biz de deneyecek. O kadar güzel diyor. Bismillah.
It's not something you can say, bleh.
Arkadaşlar normalde ben organ yiyemiyorum ama çok güzel. Very good.
Nice.
Yeah, very good. Nasıl anlatayım tadını size? Kağıt parçası böyle yanık tadıyla etin tadı yok tabii doğal olarak. Ama böyle yanık bir tat var. Fena değil yani. Bir dahakine tripa. Bir dahakine tripa yiyecek arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Günü böyle kapattık. Gece takocusunda bu şekil bir gün geçirdik.
Buenas noches, gracias. Ciao, ciao.
Gracias. Arkadaşlar şu an hostelde oturuyordum ve Timur kardeşim yemek yapmış ve bana da sundu. İşte hostel hayatında size yemeği göstereceğim şimdi nasıl. Sağ olasın kardeşim, çay yaptı, çay içiyor. Yani 1,5 aydır çay görmüyordum. Sağ olasın. Çayı da özlemişiz. Çay demliyor. Şimdi de demliyor. Şöyle göstereyim. Yani öyle ahım şahım bir şey değil ama. Şöyle makarna yumurtalı, yanında da ketçapımız var. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur derler ya, o hesap aynen öyle. Hemen bunun da bir tadına bakıp Timur kardeşime bir not vereyim buradan, puan vereyim. Geçen pilavını yemiştik. Çok güzeldi. Şöyle bir deneyelim. Çok güzel. Bu ara yumurtalı. Bir de Timur şeyde çalışıyor normalde, Rusya'da aşçı. Timur kardeşim normalde Rusya'da aşçı. Çin mutfağı üzerine. Kendisini de göstereyim şöyle. Gösterme gösterme diyor. <laughs> Yani sağ olasın kardeşim, yemeği yapmış. Çok güzel. Yakşı. Ketçapı verdik. Ketçaba gerek yok yani. O kadar güzel olmuş yani. Puanı altta belirtiyorum. Videoyu burada böylece kapatıyorum.